Günaydın, günaydın. Mutlu haftalar hepimize. Kolaylık, neşe ve ihtişam dolu bir gün olması için ne gerekecek? Neyin değişmez olduğuna karar verdik? Kaç tane varsayıma sahibiz? İlişki durumumuz, işimiz, bedenimiz, finansal realitemiz, yaşamımızda değişmeyeceğine karar verdiğimiz her şeylere dair kaç tane varsayıma sahibiz? Kaç tane bakış açısına sahibiz? Nelere tutunuyoruz? Ya her şey değişebilirse? Seçim yaratıyorsa o zaman işimize, finansal realitemize, bedenimize, ilişkilerimize dair tüm yaşamımızın her alanına dair bugün neyi farklı seçebiliriz? Evet, seçim yaratıyor. O zaman benim için çalışmayan, senin için çalışmayan neyin farklı seçimini yapsaydık tüm realitemiz değişirdi. Paramız, mutluluğumuz, her şey değişirdi.